Uşak Valisi Sayın Doktor Naci Aktaş tören alanını onurlanmışlardır. Arz ederim. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve sağlam bir istikbal yoluna koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur sözleriyle vurguladığı, şanlı tarihimiz boyunca istiklal ve istikbalinden hiçbir zaman ödün vermemiş aziz milletimizin Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yazdığı, dünyada eşi benzeri görülmemiş Kurtuluş Savaşı destanı sonucunda eğilmez başımıza taç yaptığımız Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programı için toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum.
Sas duruş. İleri marş. Geriye dön. Selam dur. Sas duruş. Sağa sola dön. Selam dur. Kaç. Sas duruş. İleri marş. Geriye dön. Selam dur. İleri bak. Sağa sola dön. Selam dur.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat!